Ali Serter'le bugünün gündemi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Terörsüz Türkiye Mesaisi sürüyor. Süreç kapsamında kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu on dördüncü toplantısını gerçekleştirdi. Yüzün üzerinde kişi dinlendi. Komisyon on beşinci toplantısını on altı Ekim Perşembe günü yapacak. Toplantıda kadın ve gençlik örgütü temsilcilerinin Terörsüz Türkiye sürecine dair görüş ve önerileri alınacak. Komisyon üyeleri on yedi Ekim Cuma günü ise Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un daveti üzerine Diyarbakır'a gidecek. Diyarbakır'da akademik yıl açılışı, Kültür Yolu Festivali ve Sivil Toplum Buluşması gibi bir dizi programa katılacaklar. Ayrıca Büyükşehir Belediyesi de ziyaret edilecek. Diyarbakır ziyaretinden bir hafta sonra ise MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın yanı sıra Adalet, Dışişleri, Milli Savunma ve İçişleri Bakanı'nın komisyon toplantısına katılması bekleniyor. Bakanlar sürece ilişkin hem görüşlerini aktaracak hem de sahadaki son bilgileri paylaşacaklar. Dinlemeler tamamlandıktan sonra komisyonda yer alan partiler Terörsüz Türkiye için yasal düzenlemelerle ilgili hazırladıkları raporları Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a iletecek. İnfaz Yasası, Türk Ceza Kanunu ve Terörle Mücadele Kanunu'nda bazı değişikliklere gidilecek. Komisyon üyelerinin İmralı ziyaretiyle ilgili takvimse henüz netleşmedi. DEM Parti'nin İmralı dinlensin talebine M H P lideri Devlet Bahçeli destek vermişti. Türk Silahlı Kuvvetleri Gazze için her türlü göreve hazır. Açıklama Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Hamas'la İsrail arasında varılan ateşkes anlaşmasının sahadaki uygulamalarını takip edecek görev gücünde Türkiye'nin de yer alacağını açıklamasının ardından gözler, Türkiye'nin bu göreve nasıl bir katkı sunacağına çevrildi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları yaptığı açıklamada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bugüne kadar çeşitli coğrafyalarda çok sayıda uluslararası misyonda görev aldığını hatırlattı.
Barışın tesisi ve korunmasında tecrübe sahibi Türk Silahlı Kuvvetlerimiz kendisine tevdi edilecek her türlü göreve hazırdır. Türk Silahlı Kuvvetleri, uluslararası barış ve güvenliğin korunması amacıyla çeşitli kuruluşlarca farklı coğrafyalarda teşkil edilen birçok misyonda görev yapmış, profesyonelliği ve adil tutumuyla tüm tarafların takdirini kazanmıştır.
Bakanlık kaynakları Eurofighter tedariki konusunda son duruma ilişkin soruları da yanıtladı.
Eurofighter tedariki konusunda henüz kesinleşen bir durum bulunmamaktadır. Sözleşme onay aşamasına geldiğinde kamuoyuna duyurulacaktır.
Suriye hükümet güçlerine saldıran S D G ile ilgili de açıklama yapıldı. Bölgesel barış ve istikrara tehdit oluşturduğunu bir kez daha göstermiştir denildi.
Öte yandan Suriye hükümeti ile S D G terör örgütü arasındaki temas ve görüşmeler dikkat ve hassasiyetle takip edilmektedir. Türkiye görüşme ve toplantılara değil, imzalanan mutabakatın sahaya yansımalarına bakmakta ve Suriye'nin tek devlet tek ordu ilkesini desteklemeye devam etmektedir.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, kurmaylarına vatandaşları mağdur edecek olan her türlü olumsuzluğun önüne geçilmesi noktasında talimatlar verdi. Başkan Erdoğan, M Y K toplantısında meclis iradesinde düzenleme yapılması, olağanüstü kabul edilebilirliğin dışındaki uygulamaların engellenmesi ve kalıcı çözüme kavuşturulması gerektiğini söyledi. Muhalefette gerilim siyasetinin işlediğini ve AK Parti'nin proaktif siyaset yapacağını belirtti. AK Parti M Y K toplantısında ayrıca müzakere ve diyalog kanallarının açık tutulacağının, şimdiye kadar nasıl gerilim ve kutuplaşma siyaseti içinde olunmadıysa bundan sonraki süreçte de olunmayacağının mesajını verdi. Edinilen bilgilere göre toplantıda Terörsüz Türkiye süreciyle ilgili de konuşan Başkan Erdoğan, sürecin iyiye gittiğine işaret etti. A takımının da süreci iyi yönettiğini söyledi. Mecliste kurulan komisyonun çalışmalarını yakından takip ettiğini ifade eden Erdoğan, sürece zarar gelmemesi için itidalli davranılmaya devam edilmesi noktasında uyardı. Süreci sabote etmek isteyenlere ne fırsat verin ne de onların oyun ve tuzaklarına düşün dedi. Öte yandan Terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda Y P G'ye alan açmayacaklarını belirten Erdoğan, tek ve bölünmemiş Suriye isteğini bir kez daha yineledi. Terörsüz Türkiye süreci kapsamında yapılan Irak ziyaretleri de toplantıda değerlendirildi.
Türkiye'nin yüzyıllık hayali Milli Tank Projesi'nde ilk teslimatlar için geri sayım sürüyor. Türk savunma sanayinin en önemli projelerinden Altay Ana Muharebe Tankı'nda ilk teslimatlar yirmi sekiz Ekim'de yapılacak. Aynı gün tankların üretildiği Ankara'daki yeni fabrikanın resmi açılışı da gerçekleştirilecek. Altay Ana Muharebe Tankı, yerli ve milli imkanlarla geliştirilen modern bir savaş tankı. Hem teknolojik altyapısı hem de savaş sahasında sağlayacağı avantajlarla dikkat çekiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin zırhlı birliklerine yeni bir soluk getiren Altay, yalnızca çelikten bir savaş aracı değil, mühendislik, sabır, diplomasi ve yerli üretim iradesinin bir birleşimi. üç yüz aşkın mühendisin üretiminde yer aldığı yeni Altay tankları, Türk savunma sanayinin geliştirdiği diğer platformlarla tam uyumlu çalışacak şekilde tasarlanıyor. Tanklar İHA, SİHA ve diğer istihbarat sistemleriyle koordineli görev yapabilme yeteneğine de sahip.
Türkiye'nin hızlı şarj altyapısı güçleniyor. Elektrikli araçlar için hızlı şarj altyapısı destek programı ikinci çağrı dönemi tamamlandı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, seksen bir ilin tamamında beş yüz yirmi dokuz ünite kurulumuna daha destek veriyoruz. bir milyar liralık yatırım için üç yüz milyon lirayı aşan hibe desteği sunuyoruz dedi. Bakan Kacır, Türkiye'yi yenilikçi teknolojilerin öncüsü yapmak için kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Hükümet önümüzdeki yıl itibarıyla istihdamı artıracak kapsamlı yapısal reform süreci için düğmeye bastı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Başkanlığı'nda toplanan Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısında konu masaya yatırıldı. Bu çerçevede iki bin yirmi altı Ocak ayında İş gücü piyasasının ihtiyaçları ve iş yaşam dengesi gözetilerek sosyal taraflarla diyalog halinde mevzuat düzenlemesi yapılacak ve güvenceli esneklik modeli getirilecek. Pasif iş gücü programlarından yararlanma koşulları kolaylaşacak. Ne eğitimde ne istihdam olan gençler için mesleki eğitim becerileri dikkate alınarak istihdamı desteklenecek. Meslek lisesi mezunlarını çalıştıracak iş dünyasının da kredi garanti fonu kefaletiyle desteklenmesi de planlanıyor. Güvenceli esneklik modelinin dezavantajlı kesimler ve iş gücü piyasası dışında kalanlara da iş güvencesi sağlaması hedefleniyor. İş gücü piyasasının değişen ihtiyaçlarına uyum sağlamak, kadın erkek fırsat eşitliğini güçlendirmek ve iş yaşam dengesini korumak amacıyla yeni nesil çalışma biçimlerine yönelik düzenlemeler de hayata geçirilecek.
Evlerini turizm amaçlı kısa süreli kiraya verenler dikkat! Artık denetimler artıyor. Evler iki yılda bir denetlenecek. Belge eksikliği varsa yüz bin lira ceza uygulanacak. Kültür ve Turizm Bakanlığı son dönemde popülerliği hızla artan konutların turizm amaçlı kısa süreli kiralanmasına yönelik yeni kurallar getirdi. Yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. Buna göre kiralama izin belgesine sahip konutlar iki yılda bir denetlenecek. Kontrollerde eğer kiralama için kullandırdığınız evinizin belgelerinde eksiklik varsa o evrakları tamamlamak için otuz gün süre verilecek. Eksiklikleri gidermezseniz yüz bin lira para cezası verilecek. Hatta bu yasak tekrarlanırsa izin belgeleri iptal edilecek. Denetim tarihleri de konut sahibine bildirilecek. Belirlenen tarihte konut denetime hazır olmazsa da cezai işlem uygulanacak. Öte yandan devre mülkler de turizm amaçlı kiralama denetimlerine dahil edildi.
iki bin yirmi beş kamu personeli seçme sınavına giren binlerce memur adayının heyecanlı bekleyişi sona erdi. K P S S lisans sonuçları açıklandı. Kamu personeli seçme sınavı iki bin yirmi beş yılında A grubuna yönelik düzenlendi. Adaylar K P S S Genel Yetenek Genel Kültür oturumunu yedi Eylül'de, alan bilgisi sınavlarını ise on üç on dört Eylül'de tamamlamıştı. Ö S Y M tarafından yayınlanan duyuruda sonuçların erişime açıldığı bilgisi paylaşıldı. K P S S sınav sonuçları sonuç nokta ö s y m nokta gov nokta t r adresinden sorgulanabiliyor. Sınav sonuçlarına göre elde edilen puanlar bazı kurumlarda alım için öncelik olurken kimi kurumlarda alımlarda ek giriş sınavı düzenleniyor. Adaylar sonuçlarına göre açılan kamu ilanlarına direkt olarak başvuruda bulunabilecek. K P S S lisans sonuçları basılı veya mail yoluyla adaylara bildirilmeyecek. Bir sonraki K P S S A grubu sınavı ise iki bin yirmi yedi yılında gerçekleşecek.
Elektronik imzaları kopyalayarak sahte diploma ve sürücü belgesi düzenleme suçlamasıyla yargılanan beş kişinin tahliyesine karar verildi. Olay Ağustos-Eylül iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşti.
Süreç Gazi Üniversitesi Bilgi İşlem Daire Başkanlığı tarafından sistem günlüklerinde olağan dışı erişim kayıtlarının fark edilmesiyle başladı. Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nın yaptığı incelemelerde bazı diploma ve sınav belgelerine yetkisiz erişim sağlandığı, erişimlerde sahte kimlik ve e-imzalar kullanıldığı belirlendi. Olaya ilişkin yedi Ocak iki bin yirmi beş ve yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş tarihlerinde Ankara Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü iki büyük eş zamanlı operasyon gerçekleştirdi. Soruşturma kapsamında ilk duruşma on iki Eylül'de görülmüş, yargılama on Ekim'e ertelenmişti. Görülen duruşmada ise e-imza soruşturması kapsamında yargılanan beş kişi komplo kurulduğunu iddia ederek tahliyelerini istedi ve duruşmada tüm tutuklu sanıklar tahliye edildi. Çocuk tetikçi kullananların sonu gelecek, yeni nesil çetelere katmanlı cezalar kesilecek. Organize suç örgütlerinin çocuk tetikçiler kullanmaları üzerine yeni tedbirler gündeme geldi. Kanun taslağına göre çocukları yasa dışı eylemlerde kullanan çetelerin cezaları katlamalı olacak. Çocuk katillere de indirim uygulanmayacak. Son birkaç yıldır organize suç örgütlerinin çocukları tetikçi olarak kullanmaya başlamasıyla birlikte suça sürüklenen çocuklar konusunda yeni tedbirlerin alınması gündeme geldi. Adalet Bakanlığı ile AK Parti'nin hukukçularının bir süredir üzerinde çalıştığı taslakla özellikle çocukları kullanan suç örgütlerine verilen cezaların artırılması planlanıyor. Bu doğrultuda çocukları adam öldürme veya başka bir suç için kullanan suç örgütlerine verilen cezalar her suç tipi için bir kat artırılarak uygulanacak. Taslakta adam öldürme gibi suçlardan ceza alan çocuklara on sekiz yaş altı olsalar dahi ceza indirimi uygulanmamasına yönelik düzenleme yapılacak. Adalet Bakanlığı kaynakları hakime takdir yetkisini de gündeme getirdi. Benzer bir uygulamanın Fransa'da uygulandığını belirten bakanlık kaynakları, çocuğun suç işleme eğilimi, kastın yoğunluğu, suç işlerken hangi psikolojide olduğu, fiziki durumu gibi unsurları dikkate alarak hakim indirim yapmayacak, yetişkinler gibi cezalandırılabilecektir değerlendirmesinde bulundu. Serdar Öktem cinayetinin altından Daltonlar suç örgütü çıktı. Avukat Serdar Öktem, altı Ekim'de Şişli Büyükdere Caddesi'nde uğradığı silahlı saldırıda ağır yaralanmış, kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti. Soruşturmada gözaltına alınan on üç şüpheli sağlık kontrolünün ardından adliyeye sevk edildi. Savcı, aralarında on sekiz yaşından küçük iki şüphelinin de bulunduğu toplam dokuz zanlı hakkında tutuklama talep etti. Şüphelilerden dördü hakkında ise adli kontrol istendi. Zanlıların ifadelerine de ulaşıldı. Zanlılar arasındaki Sidar Öz, etkin pişmanlıktan yararlanmak istediğini belirterek itirafçı oldu. Öz, cinayeti Daltonlar suç örgütü elebaşlarından Ali Can Çakır'ın talimatıyla işlediklerini öne sürdü. Sidar Öz, Çakır'ın olaydan on gün önce kullanması için telefon hattı verdiğini, Bahçeli Evler, Yeni Bosna ve Esenyurt'ta üç kez ev değiştirdiğini söyledi. Diğer şüphelilerle de olaydan bir hafta önce aynı evde kaldığını anlattı. Öz, saldırı sonrası Arnavutköy'e kaçtıklarını, Ali Can Çakır'ın ise görüntülü görüşmede Caner'in intikamı alındı diye bağırdığını iddia etti.
Yine Çakır'ın talimatıyla olaydan bir hafta önce Serdar Öktem'in evinin ve ofisinin önünde beklediklerini belirtti. Saldırganların bulunduğu aracı kullanan Semih Aydın ise arabada yaklaşık bir saat hareket etmeden beklediklerini anlattı. Saldırıdan yedi gün önce Ali Can Çakır'dan telefon aldığını ifade eden Aydın, Çakır'ın kendisine Daltonların başı olduğunu söylediğini aktardı. Semih Aydın, kardeşiyle tehdit edildiği için olaya karıştığını da ifade etti. Bayrampaşa Belediyesi Başkan Vekilliği seçimi iptal edildi. Yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanan C H P'li eski Bayrampaşa Belediye Başkanı Hasan Mutlu'nun yerine yapılan seçimde oylar eşit çıkınca yapılan kurayla C H P'nin adayı İbrahim Kahraman seçilmişti. AK Parti'nin adayı İbrahim Akın, C H P'li Kahraman'ın seçildiği toplantıya başkanlık etmesinin hukuka aykırı olduğu gerekçesiyle idare mahkemesine başvurdu. İstanbul sekizinci İdare Mahkemesi Bayrampaşa Belediyesi Başkan Vekilliği seçimlerinin yürütmesini durdurdu. Kararda tarafsızlık, eşitlik ve adalet ilkesine vurgu yapılarak mevcut seçimi yöneten Meclis Başkan Vekili İbrahim Kahraman'ın aday olduğu seçimi yönetemeyeceği vurgulandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca Bayrampaşa Belediyesi'ne yönelik irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık ve ihaleye fesat karıştırmak iddiasıyla başlatılan soruşturmada gözaltına alınan Belediye Başkanı Hasan Mutlu'nun da aralarında olduğu yirmi altı kişi tutuklanmıştı. Soruşturmada on dokuz şüpheli hakkında ise adli kontrol tedbiri uygulanmıştı. Ticaret Bakanlığı fiyat etiketlerine dair yönetmelikte köklü değişikliklere gitti. Yeni düzenlemelerle birlikte marketlerden restoranlara kadar birçok sektörde fiyat şeffaflığı sağlanacak. Satıcı tarafından satılan ürünün plastik poşet, streç film ve kese kağıdı gibi malın birim fiyatını etkilemeyecek nitelikteki ambalajlar hariç olmak üzere malın birlikte tartıldığı kabın ağırlığını tartması ve bunu satış fiyatından düşmesi gerekecek. Baklava gibi kutuda satılan ürünler için bu uygulama geçerli olacak. Böylece kutunun darası alınarak ürünün net ağırlığı kadar fiyat bedeli talep edilecek. Yeme içme sektörünü yakından ilgilendiren değişiklikler de yapıldı. Restoran, pastane, kafeterya, lokanta gibi yeme içme sektöründe hizmet veren işletmeler, fiyat listelerine ilişkin verileri Ticaret Bakanlığı'nın sistemine aktaracak. Aktarılan veriler kamuoyuyla paylaşılabilecek. Yeme içme sektöründeki işyerleri karekodla fiyat listelerini müşterilerine göstermekle mükellef olacak. Karekod istemeyen müşteriye menü olarak fiyat listelerinin sunumu sağlanacak. Fiyat listelerinde aykırılık, eksik ve hatalı olan ürünlerin her biri için ayrı ayrı yaptırım uygulaması devreye girdi. Gazete, kitap, dergi gibi ürünlerde sadece fiyat etiketi değil, elektronik cihazlarla da görülebilecek fiyat sistemi yapılmasına imkan tanındı. Düzenlemeler yürürlüğe girdi.
Milyonlarca sürücüyü ilgilendiren ehliyet yenileme sürecinde son viraja girildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya son tarihi sosyal medya hesabı üzerinden hatırlattı. Süre uzatılmayacak. Ekim ayı içinde sadece kırk üç bin iki yüz elli bir vatandaşımız eski tip sürücü belgesini yeniledi. Halen bir milyon dokuz yüz doksan bin iki yüz yirmi bir vatandaşımız eski tip sürücü belgesi kullanıyor. Değişim hızı maalesef çok düşük. otuz bir Ekim yaklaşıyor. Sürenin uzatılmayacağını bir kez daha hatırlatıyoruz dedi. Değişim hızının çok düşük olduğunu açıklayan Bakan Yerlikaya, otuz bir Ekim tarihinden itibaren eski tip sürücü belgelerinin kullanılmayacağının altını çizdi. Eski tip sürücü belgesini yenilemek isteyen vatandaşların indirimli harç değerli kağıt ve hizmet bedelinden yararlanamayacakları konusunda uyardı. Vatandaşlarımıza sesleniyorum, lütfen nüfus müdürlüklerimizden randevumuzu alalım, eski belgelerimizi yenileyelim dedi.
Milli parklarda çevre sorunu yaratan, havayı suyu kirleten, bitki örtüsüne zarar veren, yapı ve tesis inşa edene hapis cezası geliyor. AK Parti yeni dönemin ilk kanun tekliflerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sundu. Toplam otuz maddeden oluşan kanun teklifine göre parklarda tabii ve ekolojik denge ve tabii ekosistem değerini bozanlara bir yıldan üç yıla kadar hapis ve beş bin güne kadar adli para cezası verilecek. Giriş ücreti ödemeden girenlere de ücretin on dört katı ceza verilecek. Teklifle milli parklarda turistik amaçlı bina ve tesis kurulmasına Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın görüşüyle izin verilebilecek. Bu izin üzerine kırk dokuz yıllığına tahsis yapılabilecek. Bakanlık izni olmayan yerlere yapı inşa edilemeyecek. Milli park alanlarına zaruret halinde su, haberleşme, ulaşım, elektrik iletim ve nakil hattı, petrol ve doğalgaz iletim hattı yapılabilecek. Ayrıca avcılık belgesini almadan avlananlara on bin lira para cezası verilecek. Yasak bölgede avlananlara on bin, özel kanunlarla avlanmanın yasaklandığı sahalarda yaban hayatı koruma sahalarında avlananlara ise on beş bin lira ceza verilecek. on dokuz maddeden oluşan turizm ve vakıflarla ilgili önemli düzenlemeleri içeren diğer kanun teklifiyle ise deniz turizmi araçlarında kalanlarında kimlik bilgilerinin ve giriş çıkış tarihlerinin kayıt altına alınması zorunluluğu getiriliyor.
Türkiye'nin florasına yeni bir bitki eklendi. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Kastamonu'daki Küre Dağları Milli Parkı'nda yaptığı saha çalışmalarında ilk kez tüylü kekre çiçeği keşfetti. sekiz yüz elli birey olarak tespit edilen tüylü kekre çiçekleri Uluslararası Doğa Koruma Birliği'nin hassas zarar görebilir kategorisinde yer alıyor. Daha önce Türkiye'de kaydı olmayan ve altın sarısı çiçekleriyle dikkat çeken bitki lahanagiller ailesine ait. Avrupa Sibirya fitocoğrafik bölgesinde doğal yayılış gösteren tür genellikle kayalık ve uçurum habitatlarını seviyor. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı da sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda doğanın bu eşsiz mirasının korunması konusunda kararlılık mesajı verdi.
Bakan Yumaklı, Anadolu'nun enleri arasında yeni bir keşif, tüylü kekre çiçeği. Küre Dağları Milli Parkı'nda kayalık yamaçlarda gözlemlenen bu zarif bitki floramıza kaydedildi. Dünyada üç bitki coğrafyasının kesiştiği bir konumda bulunan ülkemiz dört bini endemik olmak üzere on üç bin bitki türüne ev sahipliği yapıyor. Ayrıca çok sayıda kültür bitkisinin de orijin merkezi durumunda. Doğanın bu eşsiz mirasını koruyor, gelecek nesillere aktarmak için var gücümüzle çalışıyoruz dedi.
Hamas lideri Besim Naim, İngiltere merkezli Sky News televizyonuna ateşkese ilişkin açıklamalarda bulundu. Silah bırakma şartlarını açıkladı. İsrail ve Hamas'ın Mısır'da vardığı ateşkes anlaşmasının ilk aşaması yürürlükte. İsrail askeri Gazze'de sarı noktaya çekiliyor. yetmiş iki saat içerisinde ise rehinelerin bırakılması bekleniyor. Hamas lideri Besim Naim, bağımsız bir Filistin devleti kurulmadıkça silahlarını bırakmayacaklarını vurguladı. Naim, İsrail'in elindeki kimyasal silahların da yok edilmesi gerektiğinin de altını çizdi. Hamas lideri A B D Başkanı Donald Trump'a teşekkür etti. Anlaşmanın devamı için Netanyahu'ya baskıların sürmesini istedi. Öte yandan C N N International, A B D'den iki yüz askerin Gazze Koordinasyon Merkezi kurmak için gelmeye başladığını duyurdu. Gazze'ye giremeyecek olan askerler insani yardım, lojistik ve güvenlik sağlayacak. Sürecin ise birkaç hafta sürmesi bekleniyor.
iki bin yirmi beş Nobel Barış Ödülü Venezuelalı muhalif isim Maria Corina Machado'ya verildi. Norveç Nobel Komitesi Nobel Barış Ödülünü istediğini sık sık söyleyen A B D Başkanı Donald Trump'ın yerine başka bir ismi ödüle layık gördü. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro karşıtlığıyla tanınan Corina Machado, barışın cesur ve kararlı savunucusu olarak nitelenerek Nobel Barış Ödülü kazandı. iki bin iki yılında siyasi hayata atılan Machado, iki bin on yılında Ulusal Meclis'e seçildi. iki bin on dörtte ise görevinden alındı. Ancak Nobel Barış Ödülü'nün sahibiyle ilgili asıl dikkat çeken siyasi kariyeri değil, İsrail'e verdiği destek. Muhalif Machado, Venezuela'da seçimleri kazanması halinde ülkesinin İsrail Büyükelçiliğini Kudüs'e taşıyacaklarını dahi söylemişti. İsrail'e desteğinin tam olduğunu söyleyen Machado, Venezuela'da İsrail'in kendilerine yardım etmesi gerektiğini de savunmuştu. Berlin, toplam değeri yedi milyar euroyu aşan dev bir silahlanma programına onay verdi. Parlamento Bütçe Komitesi'nin onayladığı on dört ayrı proje, ülkenin savunma kabiliyetlerini modernize etmeyi hedefliyor. En büyük pay hava kuvvetlerine gidiyor. Almanya yirmi adet Eurofighter Tranche beş savaş uçağı için üç virgül yetmiş beş milyar euro bütçe ayırdı. iki bin yirmi sekizden itibaren teslim edilecek bu jetler gelişmiş radar ve elektronik harp sistemleriyle donatılacak. Deniz kuvvetleri için yeni devriye botları ve mayın tarama sistemleri, kara kuvvetleri içinse zırhlı araç modernizasyonları ve mühimmat alımları da onaylandı. Ayrıca sekiz yüz milyon euroluk uydu haberleşme ve elektronik harp yatırımı da projeler arasında.
Mevcut jet filosuna yapılacak bir virgül on üç milyar euroluk elektronik harp yükseltmesi özellikle NATO görevleri açısından kritik önemde. Almanya bu yatırımları Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrası değişen güvenlik ortamında değerlendiriyor. Savunma harcamaları NATO taahhütleri doğrultusunda artırılırken Berlin yönetimi Avrupa'nın en güçlü konvansiyonel ordusu olma hedefinden vazgeçmeyeceğini net biçimde ortaya koyuyor.
Fransa'da siyasi kriz günden güne derinleşiyor. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron hafta başında istifa eden Sébastien Lecornu'yu yeniden başbakan olarak atadı. Bu karar ülke genelinde ve siyaset arenasında büyük tepki topladı. Michel Barnier hükümeti iki bin yirmi beş bütçesi yüzünden muhalefetin sunduğu gensoru önergesiyle düşmüştü. Ardından François Bayrou başbakan oldu ancak iki bin yirmi altı bütçesine yönelik tasarruf planları ve kamu tepkisi nedeniyle güven oyu alamadı. Bayrou'nun düşmesinin ardından Savunma Bakanı Sébastien Lecornu başbakan olarak atandı. Ancak Lecornu hükümetine gelen sert tepkiler üzerine sadece bir gün sonra istifa etti. Cumhurbaşkanı Macron ise istifa eden Lecornu'yu yeniden başbakan yaparak tartışmaları alevlendirdi. Muhalefet ve siyasi partiler Macron'un bu kararını sert bir dille eleştirdi. Aşırı sol, Yeşiller, Komünistler ve aşırı sağ partiler Lecornu'nun yeniden atanmasını demokrasiye aykırı ve kabul edilemez bulduklarını belirtti.
Venezuela ve A B D arasında savaş çanları çalıyor. Venezuela hükümeti A B D'nin Karayipler'deki askeri hareketliliğini gerekçe göstererek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni acil toplantıya çağırdı. Geçtiğimiz haftalarda A B D Başkanı Trump, Latin Amerika kökenli uyuşturucu kartellerine karşı ordunun daha etkin kullanılması talimatını vermişti. A B D, Maduro'nun tutuklanması için bilgi sağlayanlara elli milyon dolar ödül vaat etmişti. Trump daha sonra Venezuela açıklarına bir denizaltı ve yedi savaş gemisinden oluşan filo gönderirken, Venezuela savaş uçakları ise A B D donanma gemisinin üzerinden geçerek gövde gösterisi yaptı. A B D Başkanı ardından Venezuela'dan yola çıktığı iddia edilen ve uyuşturucu madde taşıyan tekneleri İHA'larla bombalatmıştı. Tüm bu gelişmelerin ardından Venezuela, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne acil toplantı çağrısı yapan bir mektup gönderdi. Mektupta A B D'nin Venezuela'da rejim değişikliği hedeflediği ve ülke yakınlarında askeri yığınak yaptığı öne sürüldü. Bu gelişmeler yaşanırken A B D'nin eski Dışişleri Bakanı Hillary Clinton, Trump yönetiminin Maduro'ya karşı askeri müdahale planladığını iddia etti. Clinton, uyuşturucuyla mücadele gerekçesiyle Karayipler'de operasyonlar düzenleyen Trump yönetiminin asıl amacının Maduro rejimini devirmek olduğunu öne sürdü.
Ali Serter'le bugünün gündemi.